Kıymetli izleyicilerimiz, Uludağ'ın kuzey eteklerinde Bursa Yıldırım Belediyesi'nin sınırları içerisinde yer alan dünyaca meşhur Cumalıkızık'tayız. Uludağ'ın vadi ile arasındaki köylere Kızık köyleri deniyor. Bunlardan en meşhuru ve Dünya Mirası listesine eklenen Cumalıkızık Köyü Osmanlı'nın ilk köylerinden bir tanesi. Burası Osmanlı'nın Bursa'daki ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi ve Yıldırım Belediyesi'nin sınırları içerisinde. İşte bu Osmanlı köyünde size bir Osmanlı hikayesi anlatacağım bugün. Tıkandı Baba. Sultan Mahmud döneminin bir hikayesi. Belki duymuşsunuzdur ama mekanların ruhu vardır. O hikayeyi bir de Cumalıkızık'ta dinleyin bizden. Sultan II. Mahmud bir Ramazan öncesinde tebdili kıyafet sokaklara çıkar, çarşıyı tebdili kıyafet gezer ve vatandaşın halini, ahvalini görmeye çalışır. Bir kahveye gider oturur. Kahvede otururken insanların kahveciye seslenme biçimleri dikkatini çeker. Tıkandı baba bir çay ver, tıkandı baba bir su ver. Herkesin tıkandı diye bahsetmesi ilgisini çeker ve çağırır sorar. Hayırdır, niye sana insanlar isminle değil de tıkandı diye hitap ediyorlar? Sormayın der. Bir rüya gördüm ben. Arkadaşlarımla beraber ellerimizde kovalar su almaya gidiyoruz. 12 pınarlı bir çeşmenin olduğu, suyun olduğu yere gittik. Herkes kovasını koydu. Herkesin kovası doldu. Benimki yarısına kadar dolunca azaldı su. Belki daha çok su akar diye suyun aktığı yerle, çeşmeyle biraz uğraştım. Su iyice azaldı, sonunda kesildi. Sonra pirifani yaşlı bir adam gördüm. Zorlama evlat dedi. Tıkandı. Tıkandı mı baba dedim. Tıkandı baba dedim. Bu rüyayı anlattıktan sonra herkes bana tıkandı baba diye seslenmeye başladı der. Padişah bu hikayeden çok etkilenir ve yanındakilere talimat verir.
Ramazan boyunca her akşam bir tepsi baklava gönderin Tıkandı Baba'nın evine. Ramazan bir, Tıkandı Baba'ya bir tepsi baklava gelir. Eve götürürken düşünür. Ben 30 gün çocuklara baklava mı yedireyim? Şeker komasına girerler. Onlara bayramlık almak gerekir. Keşke birini bulsam da satsam. Tıkandı Baba çarşıda gezerken biriyle karşılaşır. Tıkandı Baba'nın elindeki tepsiyi görünce hayırdır der. İşte saraydan bana geliyor demez tabii. Bilmiyor çünkü padişah olduğunu. Her akşam bana bir hediye geliyor der. Ve bir tepsi baklavayı satar, evine gider. Baklavayı satın alan gider bir dilim alır, bakar ki her dilimin altında bir altın var. Hemen koşar Tıkandı Baba'nın evine. Tıkandı Baba, Tıkandı Baba. Tıkandı Baba açar kapıyı. Hayırdır? Ya bu tepsi baklava ne kadar güzelmiş. Daha var mı bundan? Oo, 30 Ramazan, 30 tepsi gelecek. İndirim yaparsan toptan alırım der. Altını baklava fiyatına bir de indirimle Tıkandı Baba'dan alır. Gelen bütün tepsiler artık Tıkandı Baba'ya gelip oradan Yahudinin evine gitmektedir. Arefe günü padişah Sultan II. Mahmud tebdili kıyafet çarşıya çıkar. Hadi hele bir Tıkandı Baba'nın yerine uğrayalım iftardan sonra. Bakalım Tıkandı Baba'nın durumunda bir değişiklik var mı? Gider kahveye otururlar ki Tıkandı aynı pejmüdeliğe devam ediyor. Çağırırlar. Sana gelen 30 tepsi baklavayı ne yaptın? <laughs> Ne yapacağım demiş. 30 tepsi baklava yenir mi? Yahudi'ye sattım. Çocuklara bayramlık alacağız deyince eyvah. Sultan II. Mahmud der ki ben Sultan II. Mahmud'um. Biz sana her akşam bir tepsi baklava ile beraber bir tepsi altın gönderdik deyince bizim Tıkandı orada bayılıverir. Tıkandı'yı hemen Covid'e karşı daha böyle koruyucu olsun diye 80 derece bir kolonya ile güzelce kendine getirirler. Sonra padişah der ki götürün bunu Beytülmal'e, hazineye, eline bir kürek verin, saplasın. Ne kadar altın kalırsa kürekte onları Tıkandı'ya verin. Tıkandı Baba Beytülmal'den içeri adımını atar. Hayatında hiç bu kadar altını bir arada görmemiştir. Eli ayağı titremeye başlar. Küreği yanlışlıkla ters daldırır, bir kaldırır, üzerinde hiç altın kalmaz. Bir tane sadece sapının dibinde kalır. Padişahım derler, Beytülmal'den Tıkandı'ya bir şey veremedik. Allah Allah. O zaman bunu der, Çamlıca tepesine götürün. Götürürler. Derler ki Tıkandı Baba, Bir tane taş al eline. Etrafına bakınır, görebildiği en büyük taşı alır. Kaldırır böyle tepesine. Ne olacak bu taş? Sultan II. Mahmud'un fermanıdır. Bu taşı atabildiğin yere kadar at. Taşı ne kadar uzağa atarsan oradaki arsayı padişahımız sana bağışlıyor deyince Tıkandı Baba'nın heyecandan elleri titrer, taşı düşürür ve orada ölür. Sultan Mahmud'a haber verirler. Sultan Mahmud bunun üzerine tarihe geçen o meşhur sözü söyler. Vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmud. Tıkandı Baba'nın hikayesi gerçek bir hikayedir. Allah rahmet eylesin. Nasip olmayınca hiçbir şey olmaz. Evet, bugün Cumalıkızık'tan buram buram Osmanlı kokan, Bursa'da Yıldırım Belediyesi'nin sınırları içerisinde kalan Uludağ'ın kuzey eteklerindeki bu güzel köyden size bir Osmanlı hikayesi anlattık.